Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hayalet çağırma sürümünü deneyeceğiz. Şimdi önce bu mısın yazacağız. Hemen yazıyorum. Burada mısın yazdım. Aha. Burada mısın? Gönderiyorum, bakalım buradaymış mı? Kağıt gitti. Gördüğünüz üzere. Hemen. Evet çıktı. Gördünüz siz de. Şimdi de nasılsın yazacağım. Nasılsın? Nasılsın yazdım. Gönderdim. Kağıt gitti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kağıt gitti. Kağıdımız gitti. Çok iyi diye bir şey yazmış. Tamam. Son soru. Şuraya yazdım arkadaşlar. Bana zarar verecek misin? Bakalım cevap ne çıkacak. Son sorumuz. Başka yok zaten.
Belki yazmış. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.